İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Merhaba. İyiyim. Siz nasılsınız? Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Gerçekten öyle.
Hoş geldin Muhallim.
Merhabalar.
Burada birinci Arnica Art Land Sanat Çalıştayı'nın sergisini gerçekleştirdik. Geçen sene 32 sanatçı 80'den fazla yapıt üretti. Tabii biz burada bu yapıtların 59 tanesini aşağıda bulunan iki salon ve yukarıdaki bir salonda yerleştirebildik. Biz sanatın İstanbul periferisinin dışına taşarak Anadolu'da da yer almasının çok önemli olduğunu düşündük ve Anadolu'ya sanatı açmaya karar verdik.
Bugün burada siz sevgili sanatseverlerin beğenisine sunduğumuz bu eserler doğayla iç içe bir ortamda üretildi. Her bir eser benim ve ailemin kişisel tarihinde önemli anılara götürdü bizi. Eminim sizler de sergiyi gezerken kendinize dair pek çok anı bulacaksınız. İşte sanatın gücü bu. Bilmediğiniz hayatların hikayelerinde buluşturuyor bizi.
Bu etkinliği tertipleyen Senur AŞ ailesine, Arnica ailesine, başta Senur Hanım olmak üzere hem ilimizdeki yatırımlarınızdan dolayı hem de bir yandan o yatırımlar, üretim, istihdam alanındaki çalışmalar, faaliyetler devam ederken bir yandan da sanata vermiş olduğunuz değer ve emekten dolayı teşekkür ediyorum.
Yani diyorum ya, burada herkes kendinden bir anı.
Yeşil Yıldız Kalaycıoğlu, bunların hepsi alüminyum özel tesisleri.
Bak bu işte Hüsamettin Hocam'ın işlerine benziyor. Bu böyle
Çiftliğe geldiğinde önce dağlara baktı, sonra bakıyor.
Daha iyiymiş. Dışarısı bayağı sıcak.
Sağ olun efendim.